Adım Yakup. üç senelik evliyim. Avusturya'da yaşıyorum. Bundan sanırım dört ay kadar önceydi. Bir sabah garip rüyalar görerek uyandım. Rüyamda bir arabanın içindeydim. Karanlık, orman yolunda ilerliyordum. Sağdan soldan arabaya garip görünümlü yaratıklar saldırıp aracı durdurmaya çalışıyorlardı. Ben ise o korkuyla gazı daha da yükleniyor, bağırıyor, oradan uzaklaşmaya çıkmaya çalışıyorum ama sonunda aracı durduruyorlar. Yüzlerindeki nefretle arabanın camını parçalayıp üzerime atlıyorlar ve bedenimi parçalarken nefes nefese uyanıyorum. Bu rüyalar kendini tekrarlamaya başladı. Her gün neredeyse aynı rüyaları görmeye başladım. Bu durum korkutuyordu. Acaba izlediğim ya da gördüğüm bir şey bilinçaltımı etkilemiş miydi? Sanırım beş gün kadar aynı rüyaları gördüm. Birden başladığı gibi bitti. Rüya görmüyordum. Daha doğrusu hiçbir şey görmüyordum. Gece gözlerimi kapatıp uyuyor. Sabah gözlerimi açıyorum. Sanki saatlerdir değil de birkaç dakika uyumuşum gibi oluyordum. Dinlenemiyor. Kendimi halsiz hissediyordum. Bir gece bari erken yatayım diyerek yatağa girip yattım. Yatağın içinde dönerken eşim de gelip yattı. Tam gözüm tutmuşken eşim beni sarsarak panik bir sesle kalk kalk hadi kalk diyor, beni sallıyordu. Panikle ne oldu diyerek arkamı döndüm ama bir de ne göreyim, eşimin sırtı bana dönüktü. Şaka yaptığını düşünerek kafamı uzatıp uyuyup uyumadığına baktım. Uyuyordu. Birkaç dakika kadar tepki vermesini bekledim ama derin uykuda olduğu belliydi. Ama adım gibi emindim. Eşim bana seslenmiş ve dürtmüştü. Saate baktım. Biri çoktan geçmişti. Hangi ara bir oldu? Daha yatalı yarım saat bile olmadı diye söyleniyorken uykum da kaçmıştı. Yatağın içine biraz döndükten sonra kalkıp içeri geçtim. Yaklaşık bir saat kadar sonra kulağım çınlamaya başladı. Çınlama yankılanarak çoğalıyor. Birkaç metre ötemdeki televizyon sesini duyamıyordum. Kulağımın çınlaması yükselirken aniden kalbime bir sancı girdi. O acıyla kanepeden yere düştüm. Kalp krizi geçirdiğimi düşünerek öksürmeye çalıştım ama bir süre sonra kesildi. Sanırım on saniye kadar sürmüştü ama dayanamayacağım kadar bir acıydı. Sanırım on saniye kadar sürmüştü ama dayanamayacağım bir acıydı. O sancıyla beraber çınlama da kesildi. Yerde sırt üstü bir süre uzanırken gözlerimi kapattım. Eşim, Yakup, Yakup gözlerini aç, neyin var diye yanıma koştu. Ayak seslerini duydum. Bir şeyim yok diyerek gözlerimi açtım ama eşim ortalarda yoktu. Yerimden fırlayıp sırtımı duvara vererek sağa sola bakıyordum. Adım gibi emindim. Bu eşimdi. Neler oluyordu böyle? Acaba rüyada mıyım diyerek salak bir düşünce oluştu içimde ama gülerek saçmalama dedim kendime. İçimi bir korku sardı. Eşimin sesinin bana yaklaştığını, adımlarını duymuştum. Allah'ım ne oluyor diyerek kendi kendime konuşarak yatak odasına gittim. Acaba bana içeriden seslenmiş olabilir miydi?
Yatak odasına girdiğimde eşim bıraktığım gibi sırtı bana dönük şekilde yatıyordu. Yanına gidip dürtüp uyuyor musun dedim. Gözlerini açıp ne oldu? Neden uyandırdın beni dedi. İçerideydim. Bana seslendin sandım dedim. Yok, ben seslenmedim. Duvarlar ince ya. Belki komşular bağırıyordur. Onları duymuşsundur diyerek geri yattı. Ben de içimde büyüyen korkuyla oturma odasına geçtim. Televizyon açık, ışıklar kapalıydı. Kenarda duran lambaderden gelen sarı loş ışık az biraz odayı aydınlatıyordu. Tam karşıdaki içi az da olsa görünen mutfaktan parke sesi geldi. Biri ya da bir şey parkeye basıyor ve parke ses çıkarıyordu. Gözümü ayırmadan mutfağa bakıyordum. Orada biri ya da bir şey vardı. Eşim olsa muhakkak oraya geçerken görürdüm ve ışığı yakardı. otuz saniye kadar sonra orada birini gördüm. Daha doğrusu silüetini. Kapkara bir şey oradan bana bakıyordu. Kapı kadar boyu vardı. Çok yavaş hareket ediyordu. Mutfak kapısından dışarı adımını attı. Az da olsa onun ince, uzun bacağını görmüştüm. Kapkaraydı ve ayağı tersti. O an bunun bir cin olduğunu anlamıştım. Hemen dua okumaya başladım ama nafile. Üzerime doğru yaklaşıyordu. Gözlerimi ayırmadan onun karanlık silüetini izliyordum. Aramızda bir metre kadar mesafe varken kendimi yere atıp Allahu Ekber diyerek bağırdım. Yerde iki büktüm gözlerimi kapatarak beklemeye, dua etmeye başladım. Bir el sırtıma dokundu. Olduğum yerde zıpladım. Neyin var hayatım? Ne oldu diyordu. Bu eşimdi. Gözlerimi hafifçe araladım. Eşimin yüzünü görünce derin bir oh çekerek şükür ettim. Tekrardan neyin var? Neden bağırıyorsun deli gibi, ne oldu dedi. Bir şey olmadığını, garip bir rüya gördüğümü, o yüzden bağırdım falan söyledim. Pek inanmamış olsa da peki diyerek gitti. Birkaç dakika sonra da yanına gidip yattım. Eşim çoktan uyumuştu. Yanına uzanıp tekrardan uyumaya çalışıyordum ama bir gözüm odanın içini süzüyordu. Sürekli olarak dua okuyor, İçimi rahatlatmaya çalışıyordum. Az önce gördüğüm şeyin bir hayalden ibaret olduğuna dair kendimi kandırmaya çalışıyordum. Ertesi gün olmuştu sonunda. Bir hoca bulmam lazımdı ama nasıl? Burası Avusturya. Hoca falan bulmak neredeyse imkansız. Hoca aramakla zaman geçerken iş çıkışı arkadaşlarla bir yerde oturup içmeye başladık. İçmeye derken birkaç bira. Biraz sohbet muhabbet derken saat on ikiye geliyordu. Yan apartmanda oturan arkadaşımla eve doğru yola çıktık. Sokaklar bomboştu. Apartmanın önüne geldiğimizde vedalaşıp ayrıldık. Apartmana girdiğimde sensör lamba yandı. Merdivenlere baktığımda merdivenlerin başında kardeşimi gördüm. Yanımdan geçip bir şey demeden aşağı depolara indi. Bizim depolar, yani evlerin depoları, oda oda ve dört binanın depoları birbirine birleşik vaziyette. Seslenip gece gece ne yapıyorsun, nereye gidiyorsun dedim ama hiçbir şey demeden apartmanın altındaki depolara indi. Bir şey mi alacak bu dengesiz diyerek aşağı peşinden indim.
Deponun giriş kapısını çıkardığı sesi duydum. Kapıdan içeri girdiğimde az ileride bir deponun önünde bir karartı gördüm. Bu kardeşim olmalıydı. Lan ne yapıyorsun diyerek ışıkları açtım. Ampullerin biri yanıyorsa birkaçı yanmıyordu. Görmekte zorluk çekiyordum. Kardeşimin olduğu yer karanlıktı. Ne yapıyorsun hadi gel diyerek yanına doğru yürüdüğüm an depoya giriş kapısı sertçe ses çıkararak güm diye kapandı. Bir anlık irkilmeyle arkamı dönüp kapıya baktım. Kimseyi göremeyince tekrardan kardeşime baktım. O hala ufak deponun kapısının önünde duruyordu. Kilidi açmaya çalışıyor gibi demir sesleri geliyordu. Yanına yaklaştım. Kardeşim ne yapıyorsun diyerek elimi omzuna attığımda başını bana çevirdi. Yüzünün bir kısmı kardeşim, diğer kısmı o varlıktı. Elimi omzundan çekip bağırarak koşmaya başladım. Deponun diğer girişine varabilirsem oradan çıkabilirdim. Bir yandan yardım istiyor, bir yandan koşuyordum. Bayağı büyük bir depoydu. Sonunda diğer çıkışa yaklaştığım esnada kardeşimi orada gördüm. Kahkaha atıp gülüyor. Eliyle gel gel işareti yapıyordu. Hemen diğer binanın depo girişine doğru koşmaya başladım. Kapıya varamadan kardeşimi az ileride yanan ampulün altında gördüm. Gülerek kaçamazsın, hiçbir yere gidemezsin dedi. Dizlerim üstüne çöküp ağlayarak Ayetel Kürsi'yi okumaya başladım. Kardeşim bana doğru yaklaşırken arkamdan birinin Yakup diye bağırdığını ve ışık tuttuğunu gördüm. Kafamı çevirip ışığa baktığımda bunun arkadaşım olduğunu anlamıştım. Ne oldu? Burada ne yapıyorsun dedi. Koşup sarıldım. Hemen buradan çıkalım. Anlatacağım dedim. Apartmandan dışarı çıktık. Bir sigara yakıp olan biteni anlatmaya başladım. O da Türk olduğu için ve bu tür olayları bildiğinden bana destek oldu. Dua okumam ve bir hocaya gitmemi söyledi. Sigaralarımızı içtikten sonra evimin kapısına kadar bıraktı. İçeri girdikten sonra gitti. Eve geldiğimde eşim korkuyla yüzüme bakıyordu. Ne oldu? Neden bana öyle bakıyorsun dedim. Sen banyoda değil misin dedi. Hayır. Daha yeni eve girdim dedim. Eşim korkuyla sana benzeyen bir adam geldi ve banyoya girdi. on beş dakikadır banyoda. Sen eminsin değil mi eve gelmediğine dedi. Hayır. Bizim İbrahim'le dışarıdaydım. Sana anlatmadım ama neredeyse bir aydır garip şeyler oluyor. İlk başlarda pek önemsemedim ama şimdi sana da görünmeye başladılar. Dayımlarla konuşmam lazım. Bir hoca bulup durumu anlatalım. Bu normal değil dedim ve yaşadıklarımı anlattım. Eşim korkuyla beni dinlemiş. Bunların nasıl mümkün olabileceğini sormuştu. Bilmediğim ama öğreneceğimi söyledim. Eşimle sanırım sabaha kadar uyumadık. Sabah erkenden dayımların yolunu tuttuk. Eşimle yaşadığımız olayları anlattık. Dayım birkaç saat içinde Avusturya'da yaşayan bilgili bir hoca bulduğunu ve bize yardım edeceğini söyledi. Apar topar arabaya binip yola koyulduk. Birkaç saat sonra hocanın evine varabilmiştik. İçeri girdiğimizde olayları yüzeysel anlatırken tamam ben anlayacağım anladın diyerek bir takım şeyler yapmaya başladı. Ara ara dışarı çıkıp geri geliyor. Olacak olacak diyordu sanırım. Bir saatin sonunda durdu. Size büyü yapılmış. Ayırma büyüsü. Yuvanız dağılacak. Birinizden birinin de aklı gidecek, dengesizleşecek. Allah'ın izniyle sizi bu büyüden kurtaracağım dedi. Bir takım şeyler daha yaptıktan sonra Bir şişe su verip bunu evinizin duvarlarına, kapı girişlerine dökün. Onlar yanacak ve size bunu yapanların canı yanacak. Yaptıkları şeyler geri dönecek dedi. Şişeyi alıp eve geldik. Hocanın dediklerini yaptıktan sonra hayatım birden değişti. Değişim uykumda başlamıştı. Güzel rüyalar görüyor, uykumu alıyordum. Çok şükür o hoca sayesinde kurtuldum. O hoca olmasa belki de aklımı yitirecektim. Bilmiyorum. Birinci hikaye bu kadar arkadaşlar. İkinci hikaye başlıyor. Size anlatacağım bu olay, üniversiteye hazırlandığım yıllarda başımdan geçen maceralardan sadece bir tanesi. Geceleri sessiz olduğundan çalışmak bana daha cazip gelirdi. Bu yüzden en erken sabah saat dörtte yatardım. Bir gece ablamla aynı odayı paylaşmak zorunda kaldım. Ablamın odasına kartonpiyer yapılıyordu. Tadilatta olduğundan odasındaki yatak falan hep toplanmış, eşyaların üstü muşambayla kaplanmıştı. Ablam her zamanki gibi erkenden uyudu. O gece tarih çalışıyordum ve öyle bir kaptırmıştım ki kendimi. Yaklaşık dört konu birden bitirmiştim. Test kitabı almak için yandaki kitapların olduğu kütüphaneye gittim ve birkaç test kitabı aldıktan sonra odaya döndüm. Geldiğimde kitapların sayfaları karışmış, kalemler yere düşmüş ve en korkutucu olan ise test cevaplarını yazdığım kağıda neredeyse okunmayacak kadar silik ve kötü bir yazıyla "Beni hatırladın mı?" yazılmıştı. Bir an kala kaldım. Ablama baktım. Mışıl mışıl uyuyordu. Ablamın yanına yaklaştım. Hafifçe silkeledim ve olanları anlattım. Uykuya düşkün biri olduğu için gözlerini bile açmadan dinledi ve "Saçmalama, yat artık. Uykun gelmiş senin. Ders çalışa çalışa kafayı yedin, delirdin" dedi ve yattı. Bir an hak verdim. Dişlerimi fırçalamak için tuvalete gittim. Bir kere içime bir korku düşmüştü. Aceleyle dişlerimi fırçaladım. Odaya geri döndüm. Aman Allah'ım, elim ayağıma dolandı. Ne yapacağımı, nasıl karşılık vereceğimi bilmiyordum. Kapalı olan bilgisayarıma çıktı. Biri bilgisayarımı açmıştı. Yutkunarak odaya girdim. Masama yaklaşırken o yazının yazıldığı kağıdın üstünde tatil resimlerinden biri duruyordu. Altında ise şimdi bir daha düşün, beni hatırladın mı yazıyordu. Erkeklik yoktu artık. Ağlamaya başladım. Ablamı kuvvetlice sallayarak uyandırdım. Çünkü o resmin çekildiği yaz fazla samimi olmadım ama çok iyi tanıdığım bir arkadaşım trafik kazasında ölmüştü. Hıçkıra hıçkıra ağlıyordum. Sınava bağlı olarak içimdeki stres de patlak vermeye başladı ve koptum. Aradan otuz otuz beş dakika falan geçmişti. Annem ve babam gelmiş, başucumda duruyorlardı. Gözlerimin içine bakıp sınavdan dolayı strese girdin. Sıkma bu kadar kendini. Kendini çok görüyorsun. Biraz yat diyerek ışıkları kapatıp gittiler. Bizimkiler gidince ablam seslendi. İyi misin dedi. Evet dedim ve o da yattı ama ne mümkün ki ben uyuyayım. Sabaha kadar asker gibi uyanık olacaktım. Saatler geçti. Sabah ezanını duyuyordum. Aslında en büyük korkudur benim için sabah ezanı. O muhteşem sessizlikte müezzinden çıkan ilk ses yüreğimi hoplatırdı hep. Uyuyakalmışım sonra. O gün ders çalışmadım ki. Bunun yanında dershaneye de gitmedim zaten.
Gece olmuştu yine. Ders çalışmıyordum. Sadece oturuyor, televizyona bakıyordum. Uyuyakalmışım. Rüyamda Cem'i, ölen arkadaşımı görüyordum. Bana sitem ediyordu ve neden mektup yazmıyorsun, bana tatil resimlerinden yolla gibi şeyler söylüyordu. Kanter içinde uyandım. Bir şeyler anlamak istiyordum ama kafayı yemek üzereydim. Sonra her şey bir anda bitti. Kesildi ama geçici bir süreymiş. Şu an yirmi yedi yaşındayım. Yalnız yaşıyorum. Sabahları kalktığımda bazı resimleri yerlerde buluyorum. Benimle birlikte evimde yaşayan biri var. Belki de şu an yazdıklarımı okuyor.
Hikaye bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak yeni gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.